Ev yapımı toz zencefil tarifime hoş geldiniz. Öncelikle zencefili dış kabuklarından ayıralım. Daha sonra kurumasının kolay olması için ince ince doğrayalım. İnce ince doğranmış zencefili airfryer'ın üç katlı kurutma aksesuarına dizelim. İsterseniz daha fazla zencefil ile bütün katları doldurabilirsiniz. Kurutma aksesuarını iki hazneden birinin içine yerleştirin. Hazırladığınız hazneyi airfryer'ın içine koyduktan sonra makineyi çalıştırıp bulunduğu hazneyi seçin. Daha sonra kurutma programını seçerek işleme başlayın. Arada hazneyi çekerek işlemin hangi aşamada olduğunu kontrol edebilirsiniz. Daha halen tam kurumamış. Arada kontrol ettiğimde toz olabilecek kadar kurumadığı görülüyor. Bazı sebzeler bir iki saat sonra kuruyabiliyor. O yüzden ilk yaptığınızda sık sık kontrol etmekte fayda var. Kurutma işlemi sona erdi. Şimdi kuruyan zencefilleri toz haline getirmek için öğütücüye koyalım. Öğütücüyü un haline gelene kadar çalıştırın. Evet, katkısız doğal zencefil tozumuz hazır. Mis gibi kokusunu duyunca doğallığın ne kadar önemli olduğunu gördüm. Bugüne kadar kullandığım zencefil tozlarında bu renk ve koku hiç yoktu. Sağlıkla kalın.